Bugün deste ve düzineyi öğreneceğiz. Aynı türden 10 tane varlığın bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa deste denir. Aynı varlık olması çok önemlidir. 10 tane ağaç. Bakın burada ağaçlar aynı. 10 tane ağaç bir deste ağaçtır. 10 tane bulut bir deste buluttur. Yani bir deste bulutta 10 tane bulut vardır. 10 tane çiçek. 10 tane çiçek bir deste çiçektir. Bir deste çiçekte 10 tane çiçek vardır. Bir deste balon. Bir deste balon 10 tane balon demektir. 10 tane aynı balon bir araya geldiğinde bir deste balon oluşur. İki deste kelebek diyor. Yani iki deste demek iki tane destenin bir araya gelmesidir. Bir deste 10 tane, iki deste 20 tanedir. Burada gördüğünüz gibi bir deste bir grup oluşturmuş. Bir deste 10 tane. İki deste 20 tane. Bakın her bir desteği bir grup haline getirmişiz. Bir deste 10 tane, iki deste 20 tane, 3 deste 30 tane, 4 deste 40 tane. Şimdi siz de 5 deste kaç tanedir? 6 deste silgi kaç tane silgi yapar? 7 deste karanfil kaç tane karanfil yapar? Evet, düzine ise aynı türden 12 tane varlığın bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa düzine denir. Gördüğümüz gibi 12 tane yıldız var. Bir düzine yıldız 12 tane yıldızdır. 12 tane ok var. Bir düzine ok 12 tane oktur. Bir düzine elma 12 tane elmadır. Özellikle bilmemiz gereken bir şey var ki bir deste 10 tanedir, bir düzine 12 tanedir. Bir düzine bir desteden 2 tane fazladır. O zaman yorumlara 2 deste kaç tanedir, 2 düzine kaç tanedir yazınız ve 2 düzine 2 desteden kaç tane fazladır yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Deste ve düzineyi çok iyi çalışarak öğreneceğinize eminim.